Yeni Journal'dan herkese merhaba. Bugün yirmi sekiz Nisan günlerden pazartesi. Günün öne çıkanlarına birlikte bakalım. Hastaneden yeni açıklama geldi. Sırrı Süreyya Önder'in hayati tehlikesi arttı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İmralı Heyeti üyesi Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu ile ilgili hastaneden bir açıklama yapıldı. Yazılı açıklamada Önder'in nörolojik tablosunun giderek bozulduğu ifade edildi. Başhekim Profesör Doktor Çavlan Çiftçi, hastamızın nörolojik açıdan beyinle ilgili refleksleri azalmış ve beyin ödemi devam etmektedir. Bu bulgular bize kendisinin hayati tehlikesinin giderek arttığını ortaya koymaktadır. Ancak biz sabırla tüm tedavilerimize devam edeceğiz dedi. Takımların otuz dokuz gole ulaştığı otuz altıncı haftada birincilik heyecanı son iki haftaya taşındı. Haftalık gol rekorunun kırıldığı birinci Lig'de heyecan son iki haftaya taşındı. Takımların otuz dokuz gole ulaştığı otuz altıncı haftada en fazla golün atıldığı hafta oldu. Süper Lig'e çıkmayı garantileyen Kocaeli Spor'un ardından ikinci sıra için mücadele eden altmış üç puanlı Solvi Enerji Fatih Karagümrük, altmış iki puana sahip Gençler Birliği ve altmış puanlı Teksüt Bandırma Spor haftayı galibiyetle kapatırken deplasmanda Sakaryaspor'a yenilen Erzurum Futbol Kulübü yara aldı. Türkiye Yüzyılında Türkiye'nin Göç Yönetimi Modeli programında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önemli açıklamalar vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı'nca Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen Türkiye Yüzyılında Türkiye'nin Göç Yönetimi Modeli programına katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç Örgütü'nün verilerine göre şu anda dünya genelinde iki yüz seksen bir milyondan fazla göçmen var. Göçmen işçi sayısı ise yüz altmış beş milyonun üzerinde dedi. Erdoğan, insanları göçe mecbur eden çoğunlukla batılı güçlerin politikası olmasına rağmen iş güç paylaşımına gelince hiçbirini ortalıkta göremiyorsunuz. Kaçak göçle ve göçmen kaçakçılarıyla mücadeleyi de ihmal etmiyoruz. Son iki yılda iki yüz yetmiş bin düzensiz göçmenin sınırlarımızdan girişi engellendi. Batı ülkelerinde sıkça şahit olduğumuz göçmenlere kötü muamele gibi insanlık dışı davranışlara fırsat vermemekte kararlıyız dedi. İ B B soruşturmasında ikinci dalga operasyon gözaltı sayısı elli ikiye yükseldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve rüşvet soruşturması kapsamında düzenlenen ikinci dalga operasyonda gözaltına alınan şüpheli sayısı elli ikiye yükseldi. Putin'den flaş ateşkes kararı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Büyük Zafer'in sekseninci yıl dönümü dolayısıyla yedi Mayıs yirmi üç elli dokuzdan on Mayıs yirmi üç elli dokuza kadar ateşkes ilan etti.
Dün gece saatlerinde Samsun'da bir heyelan meydana geldi. Bir aile yok olurken gözaltına alınan iki kişi ise adliyeye sevk edildi. Samsun'da baba ve iki kızının hayatını kaybettiği, annenin ise yaralı olarak kurtarıldığı heyelan faciası ile ilgili gözaltına alınan iki kişi adliyeye sevk edildi. Günün öne çıkan gelişmelerini takip etmek için Yeni Journal ve sosyal medya hesaplarımızı takipte kalmayı unutmayın.